Şu anda Hatay'ın Dörtyol ilçesindeyiz. Yanımızda yine genç ziraat mühendisleri var. Burada bugün narinciyi yani portakalı, mandalini konuşacağız. Bakalım dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar neler ekranlara taşıyacağız. Onu hep birlikte göreceğiz. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biz tanıyoruz ama izleyicilerimizin tanıması açısından kendinizi kısa olarak bize bir tanıtır mısınız?
Semih Tellioğlu, ziraat mühendisiyim. Hatay Dörtyol bölgesindeyiz şu an. Ağırlık olarak zeytin ve narenciye bahçeleri mevcut bulunmakta bu bölgemizde.
Evet.
Erkencilik durumlarına göre, çeşitlere göre değişiklik göstermekle birlikte dördüncü uygulamalara başladığımız yerler var. Şu anda mesela üçüncü uygulamayı bitirip dördüncü uygulamaya başlayacağımız bir bahçedeyiz.
Peki efendim.
Yavaş yavaş artık çiçekler döllenmeye başladı, meyveye dönmeye başlamakta.
Peki o zaman şunu da sorayım ben. Şimdi üreticilerimizin yani bahçelerine girdiklerinde öncelikle neye dikkat etsinler? Yani neyi gördüklerinde hemen apar topar sizlere başvursunlar? Yani ne gibi böyle zararlılarla karşılaşabilirler?
Yani şu an havanın sıcaklığına bağlı olarak tek tük de olsa hastalık zararlar gelmekte. Hani kırmızı örümcek olsun, yaprak bitleri olsun. Yani bunlar görülmekte.
Bunlar görülüyor değil mi?
Aynı zamanda çiçekte dökümler meydana gelmekte. Hani çiçek dökülmesini engelleyecek uygulamalar yapılması lazım. Döl, yani meyveye dönmesi için, döl tutması için gerekli olan uygulamalarımız var.
Hı.
Onları yapılması lazım ilk etapta. Hani bunlar olduğu zaman meyvenin tutum oranı diğer hani uygulama yapılmayan yerlere göre daha fazla tutum sağlanacak. Bu da olduğu gibi meyvenin verimine, kalitesine etkisi oluyor.
Yani işte bizim AGROİDA Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bey'in bir sözü var. Verimsiz ağaç yoktur, bakımsız ağaç vardır der.
Kesinlikle.
Yani ağacımıza bakmamız gerekiyor.
Yani
Şimdi bugünlerde üçü mü yapıyoruz, dördü mü?
bu bahçede 3'ü bitirdik, 4. uygulamaya.
Dördü.
Evet.
Ne zamana kadar bitirmemiz lazım? Yani şu anda Nisan ayındayız. Nisan'ın sonuna kadar falan böyle bir zamanımız var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, çiçeklenme %25'e ulaşana kadar bu uygulamayı yapabiliriz. Hani meyveye dönüp artık sap kuvveti oluşana kadar bu uygulamayı yapabiliriz.
Hı hı.
O da Nisan sonuna kadar falan aşağı yukarı hava sıcaklığına bağlı olarak değişebilir tabii. Hatay Dörtyol'da Dörtyol İyi Tarım olarak çalışmaktayız. Çiftçilerimize her türlü teknik zirai destek sağlanmaktadır.
AGROİDA'nın saha sorumlusu Ziraat Yüksek Mühendisi Naciye Hanım var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizinle hep zeytinde birlikteydik. Bugün kısmet oldu. Hem zeytin hem de narinciye.
Evet.
Efendim bölgeyi dolaşıyorsunuz. Ayaklarınızın izi var hemen hemen her karışında bu bölgenin. Peki efendim narinciye ve zeytinde görünen durum nedir? Yani izleyicilerimize buradan, üreticilerimize buradan bir mesajınız olacak mı? Onu bir alalım.
Şu anda biliyorsunuz ki sıcaklıkların artmasıyla çiçeklenme dönemi bütün meyve ağaçlarında başladı. Zeytinde olduğu gibi, zeytini tanıttığımız gibi şimdi de narenciye için yine bayilerimizle işbirliği içinde tanıtımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Çiftçilerimize desteğimize devam ediyoruz. Şu dönemde biliyorsunuz çiçeklenmeyi iyi tutturmak, çiçeklenmenin dökülmeden verime ulaşıyor olması bizim için çok önemli. Bu tarzda genelde gitmeye çalışıyoruz. Bu uygulamalara devam etmeye çalışıyoruz. Tabii biliyorsunuz ki yağışların kayması, mevsimlerin birazcık geç geliyor olmasıyla da hastalıklar, zararlar normalden daha fazla seyretmeye başladı. Bu konularda çiftçimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine dört yol bayimizle bölgemizde bütün çiftçilerimize, bu dört yol bölgemize ulaşmaya çalışıyoruz. Narenciye konusunda zaten kendilerinin bilgi birikiminden biz de faydalanıyoruz. Çiftçilerimizin de faydalanmasını sağlıyoruz. Bu bölgede şu anda 3. uygulamamızı Semih Bey'in de söylediği gibi bitirdik. 4. uygulamaya geçiyor olacağız.
Evet sevgili izleyenler, yine geldik bir solukta programımızın sonuna. Ocağınız şen, ürününüz bol olsun. Kalın sağlıcakla.